Herkese iyi günler arkadaşlar. İyi pazarlar. Kuşlarımızın altına kum serdik bugün. Dişilerimizin, erkeklerimizin damızlıkları. Bakın kumlarını yiyorlar. Bu şekilde. Bütün ızgaralarımıza kum seriyoruz. Bu şekilde. İnce kum olarak. Bu şekilde. Bu hafta bütün ızgaralarımıza kum sereceğiz. Kumu serin arkadaşlar. İnce kum. Şu şekilde bir kovada ince kumumuz var. Daha önce hazırlamış olduğum bu şekilde. Bunu bütün kümese yayacağız. Çünkü kuşlarımız otomatikman kumu yiyor. Kumun faydasını görürsünüz. Adana inanılmaz sıcak şu anda. Kuşlarımızın hepsi tüyde. Bu şekilde kum, kumlarımızı serdik arkadaşlar şu şekilde. Komple kümesimize yapacağız. Buradaki kuşlarımıza da yaptık biraz. Bakın. Kumu sererseniz üretimde faydasını da görürsünüz. Bakın anneler yiyor. Ama kuşlar çok sıcaklıyor şu anda ya. İnanılmaz sıcak var. Kaç derece içeri? otuz yedi derece. Şuna bak ya. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Dediğim gibi şu şekilde ince kumu yapın arkadaşlar. Kuşlarınızın altına serin.